Oğlum. Üzülme bu kadar be oğlum. Buluruz senin köpeğini. Üzülme.
Köpeğin kaçması için beni suçluyor. Benim yüzümden kaçmış.
Ateşi var bu çocuğun. Oğlum hadi gel senden maç seyredelim. Hadi kalk. Hadi oğlum maçı seyredelim.
Oğlum, yavrum bak köpeğinin kaçmasını ben de istemedim yavrum. Vallahi önce istemedim ama çok sevdim sonra. Hadi babanla beraber kalk hadi yavrum.
Hadi gel oğlum. Hadi gel maçı seyredelim. Aman benim aslan oğlum da babasıyla maç seyredecekti aman. Gel bakalım şöyle otur. Heh. Ne oldu bu oğlum böyle, senin ateşin var. Maç ettiniz mi bugün? Etmediniz mi maç? Etmişsinizdir. Kim kimi yendi söyle bakayım babaya. Etmediniz mi yoksa? Güneşte de gezdin galiba oğlum bak. Ateşin var senin.
Alnına ıslak bez koyalım bir, belki ateşini düşürür çocuğun.
İlaç falan bir şey verdin mi?
Ne olduğunu anlayamadım ki.
Canım insan bir aspirin olsun vermez mi?
Canım sinirli mi hasta mı bilmedim ki. Dur yavrum.
Hayırdır, ne oldu ya? Ne oldu bu çocuğa? Ne o suratınızdan düşen bin parça?
Ne bileyim oğlum, kardeşinin ateşi çıktı birdenbire.
Üzüntüden herhalde.
Üzüntüden mi? Ne oldu Ali, okulda mı yoksa bir şey oldu?
Topaç evden kaçtı yavrum.
Bunun için üzülmeye ne gerek var güzelim? Ben sana yeni bir köpek alırım. Baba ben bu Ali'yi hiç böyle görmedim. Beni korkutuyor.
Vallahi beni de korkutuyor oğlum.
Baba onu biz bir hastaneye götürsek.
Götürelim doğru. Hanım Ali'yi hazırla hemen hastaneye götürelim. Hadi.
Gel yavrum. Gel Ali. Gel çocuğum. Hadi.
Açma suyu! Bırak! Bırak!
Dur yavrum.
Açma bırak!
Dur.
Bırak! Suyu kapat!
Yılmaz. Murat koşun.
İstemiyorum suyu!
Bu çocuk zapt edemiyorum.
Ne oldu? Ne oldu? Ne var? Ne oldu? Ne oldu?
Sudan.